Değil konuşmamız lazım.
Tamam. Dinliyorum.
Kaptan, ben bazı dosyalar buldum.
Ne olmuş kaptana? Tamam, bir sakin ol. Sakin ol, öyle anlat.
Tamam, ben bazı dosyalar buldum. Abimle ilgili, SBI ile ilgili, departmanla ilgili. Dean, Şanze'nin yanında kaptan varmış. Abimin ölümüne o sebep olmuş. Hacker grubuyla çalışıyormuş Dean.
Ne?
Evet.
Hector?
Değil. Değil mi?
Her şeyin kanıtı bunun içinde var.
Bu dosyayı sen...
Odasında karıştırırken buldum.
Tamam da. Neden kaptanın odasını karıştırdın?
<laughs> Ya kanka sor. Benden birkaç dosya istemişti. Onların arasında bu dosyayı buldum. Abimin ölümünden kaptan sorumluymuş.
Hector? Bu ne oğlum?
Oğlum, Leon D. Price değil mi o kaptan?
Evet. Onun imzası. Her şey okey.
<clears throat> Ne yapacağız şimdi?
Gelin gidiyoruz.
Nereye?
Kaptana hesap soracağız ya. Yani kaptana hesap sormaktan başka çaremiz yok. Bu ne Hector? Chris'i öldürmüş lan.
Orospu çocuğu.
Dean ne yapacak? Abimi öldürmüş. Dean.
Ara, hiçbir şey olmamış gibi çağır departmanı.
Bekle. Bu konuşmayı SBI'ye de söylememiz lazım. LSST'den SBI'ye. Tekrar ediyorum. LSST'den SBI'ye. Ben LSST TMN Dean Stark. Bir konuyla alakalı sizle görüşmemiz lazım. Müsait misiniz acaba? Direktör hatta mı şu an? Veya görüşebileceğiniz bir yerde mi?
Sayın Direktörüm, Sanje konusunda bir dosya ele geçirdik. Kendi büromuzla alakalı.
Telsizi bırak.
LSS'nin içinde.
Telsizi.
Dean.
Tamam, sakin olun.
Bırak telsizi.
Sakin olun.
Bırak.
Önce sakin olun. Silahları bırakın.
Telsizi bırak. Telsizi bırak.
Arkadaşlar.
Bırak silahı.
Tamam.
Silahı bırak. Yere bırak silahı. Teçhizat kemerini çıkar.
Tamam tamam tamam.
Silahları bırak.
Çıkar.
Tamam.
Sakin ol. Sakin ol.
Çıkartıyorum her şeyi.
Tamam, sakin ol.
Uzaklaştırın kemeri.
Hakim ne oluyor?
Hep sakin olalım. Hep sakin ol aslanım.
Telsiz.
Dean?
Sakin.
Tamam sakin olun.
Alalım onu.
Ne istiyorsunuz?
Bir yere uğrayacağız.
Gel böyle. Gel böyle. Onu alacağız. Plastik kelepçe takın.
İlerleyin. Hı, takıyorum ben de.
Ellerini uzat. Gel. İlerle.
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 Tamam.
Sen devam et.
<laughs> Yürüyüşe bak amına koyayım.
Kapıyı açar.
Meraklı fareler size. Getir onu da.
Sen kimsin?
Görürsün birazdan.
Dini mi? Dean?
Dean iyi misin?
Biraz daha hırlamaya devam edecek misin ha?
Şş, hayır.
Tamam, silahları indirin derdiniz neyse konuşalım.
Yok, silahlar inmeyecek. Polissiniz siz, bunun farkındasınız değil mi?
Sen kimsin?
Şimdi bana bunun cevabını ver. Mac. Beni niye araştırıyorsun?
Kim olduğunu bile bilmiyorum.
Çok, çok mu meraklısın?
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Neden yaptın lan bunu? Bir açıklasana.
Sence...
Yaklaşma.
Şşş, uzak dur bakayım, ne yapıyorsun?
<laughs> Yaklaşma.
Ha?
Sana bir şey diyeyim mi? Senin
Tek tek yürekli sen misin? Uzaklaş.
ben karakterini sikeyim.
Uzaklaş.
Dedektifim, geri çekin.
Kendini çok mu cesur sanıyorsun sen?
Lan! Happy!
Happy! Happy! Lan şerefsiz, ne yapıyorsun?
Biriniz alın götürün bunu.
Happy oğlum.
Köpeği al götür. At arkaya bir yere.
Lan ne yaptığını zannediyorsun sen?
Tamam, şimdi benden biraz uzaklaşın bakayım.
Geri çekil.
Karakteri.
Chris'in neden öldüğünü biliyorsun değil mi? Kimin öldürdüğünü ya da.
Biliyorum biliyorum.
Kim öldürdü?
Şanzeyle sen.
Ne oluyor lan burada?
Şşş, sakin sakin sakin. Günaydın prenses.
Kaptan?
Geç bakayım yanlarına.
Dedektif doğru muymuş her şey?
Geç yanlarına.
Orospu çocuğu.
Niye yaptın böyle bir şeyi? Biz sana arkamızı dayadık. Niye böyle bir şey yaptın?
<laughs>
Biz sana güvendik lan.
Çetelere para verip FBI gibi bir departmanı vurduran adamdan ne bekliyorsun?
Hain.
Abimden ne istediniz?
Abinden ne istedim? Bundan ne istediysem onu istedim.
Ne? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Değil.
Aynı şeyi istedim.
Değil.
Geç yerine. Geç yerine.
Değil.
Yerine geç.
Değil.
Yerine geç.
Bırak bırak, o kadar vicdansız olmayalım.
Değil.
Kalkın şimdi. Kaldırın şunları.
Kalk.
Meg ayağa kalk.
Pişt, cesur çocuk.
Uzak dur lan benden.
Meg ayağa kalk.
Ben sana abi demiştim.
Kalk.
Benim buraya gelmemde vesile olan Drew'a abi demeye devam etsen.
Drew.
Kendisi Los Angeles'ta hayatını yaşarken siz burada sürünüyorsunuz.
Drew öldü.
Drew ölmedi. Drew şu an Los Angeles'ta. Hala benim izimi sürmekle meşgul. Tabi bulabilirse.
Neyden bahsediyorsunuz siz ya?
Teğmen'den bahsediyor. Eski Teğmen.
Benim neden kaptan olduğumu düşündünüz mü hiç?
O ne demek lan orospu çocuğu, o ne demek?
Çok.
Eski kaptan nerede şu an sizce?
O ne demek?
Ayaklarınızın altında yatıyor. Benim çevrem geniş. <clears throat> Şimdi şunu da arka tarafa alın. Köpeğin yanına alın hatta. Dedektif ağlamayacak mısın?
Bizden ne istiyorsun orospu çocuğu? Ne istiyorsun bizden?
Ben sizden bir şey istemiyorum. Siz benden ne istiyorsunuz beni araştırarak?
Ben seni araştırmadım. Sadece dosyalarda bulmuştum.
Ne güzel gidiyorduk günlük güneşlik. Niye böyle bir şey yaptın?
Sen niye abimi öldürdün?
Zamanımız kısalıyor.
Abini niye öldürdüm? Para için öldürdüm. Ne için öldüreceğim?
Değdi mi lan?
Zaman kısalıyor.
Bekle.
Bana bir söyle, değdi mi lan yaptığın her şey? Bu orospu çocukluğuna değdi mi?
Bilmiyorum, sence değil mi?
Senin hayatını sikeceğim. Buradan kurtulunca senin hayatını sikeceğim.
Yaklaşma. Yaklaşma.
<laughs> Dalga mı geçiyor lan benimle? Ha?
Şerefsiz.
Dur bakayım bir. Şu siren <laughs> sesleri bir gelsin, yaklaşsın da.
Sen önemli birisin. Seni böyle kimsenin görmediği yerde öldürmek ayıp olur. Değil mi?
Sevdiğim herkesi elimden aldın zaten. Daha ne istiyorsun?
Herkes elinden aldıysan senin de gitmende bir sakınca yok o zaman. Ha?
Ne?
Sakın, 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 sakın. Sakın.
Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Sakın. Sakın.
Hepsini ödeyeceksin.
Ödemeye bununla başlayayım mı?
Leon!
Arkadaşlar ateş.
Dedektifim. Bunların ben Dean'le Clara Mac vuruldu.
LSMS çağırın. Acil LSMS çağırın buraya. Birisi LSMS telsizine bağlanıp LSMS çağırsın. Gelmeden önce söyledim LSMS.
SMS şu anlık yok.
Hay böyle.
Efendim?
Çevre güvenliğini alın. Ben yaralıları kontrol ediyorum.
Hızlıca.
Efendim Nick memurumuz şu an dipçiye kurban gitti de bir bak.
X. X.
Ne oldu burada? Neden?
Departmandaydık.
Hı hı.
Elleri silahlı birkaç kişi geldi. Bizi buraya getirdi. Arabanın başında bir tane orospu çocuğu bekliyordu. Maskesini çıkardı, bir baktık kaptan. Departmanın kaptanı Leon Price. Hacker grubu Sanjay ile birlikte, Hacker Sanjay ile birlikte düzeltiyorum, çalışıyormuş. Chris Hanks'in öldürülmesinde de onun da parmağı varmış.
Anladım. Anladım. Ten for, biz buradayız.
Bayan personel bilekliğine bakar mısın?
X.
Hı hı. Yok. Departmanda uyuyordu.
Ceset torbalarını koydunuz mu kişilere? Hızlı. Kurtarabileceklerimizi kurtaralım.
Lena. Şuradaki aracın arkasına geçelim. Oradan dışarı güvenlik sağlarız. Alfred. Yüksek bir yere çıkabilir misin? Bak. Kulesi. Çıkabilirsen binanın çatısına. Dürbünle ana yolun üzerine herhangi bir olursa
Aa, ne bileyim. Yaslandım. Ne olur ne olmaz.
Dürbün yok ama
Ceset torbalarının hepsini teker teker aç. Kıyafetlerini çıkart memurların.